Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklara devam ettiğimiz bu günlerde sizlerle güzel bir biber turşusu tarifi paylaşmak istiyorum. Jalapeno biber turşusu. Gerçekten lezzetini çok beğeneceğinizi düşündüğüm turşu tarifimi nasıl hazırlamışım videomda sizlere anlatayım. Öncelikle yıkayıp hazırladığım bir kilo kadar jalapeno biberimi doğrayarak tarifimin yapılışına başlayacağım. Gördüğünüz gibi ince halkalar şeklinde biberimi doğrayarak tarifime başladım. Kesinlikle içindeki çekirdeklerini temizlemiyorsunuz. Bu şekilde doğrayarak hazırlıyorsunuz. Hiç turşu, biber turşusu hazırlamayan birisi bile kolaylıkla bu turşuyu yapacağını düşünüyorum. Gerçekten yapımı çok pratik. Evinizde sizler de kolaylıkla biber turşusu hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Marketlerde ve turşucularda gördüğünüz bu güzel turşu sizler de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Lezzetini, acı biber seviyorsanız lezzetini kesinlikle beğeneceğinizi düşünüyorum. Zaten yiyenler lezzetinin ne kadar güzel olduğunu çok iyi bilir ve sizler de kolaylıkla evinizde bu pratik Meksika biberini turşusunu hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi öncelikle bir kilo biberim vardı. Yıkadım ve ince halkalar şeklinde doğruyorum. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir turşu tarifi. Sizlerle bu güzel tarifi paylaşmak istedim. Sizler de pratik bir şekilde bu tarif ile evinizde jalapeno biber turşusu hazırlayabilirsiniz. bir kilo biberden kavanoz kavanoz turşu çıkıyor. Sizler de az sonra göreceksiniz. Malzemelerinizi azaltıp ya da çoğaltarak daha fazla ya da daha az turşu elde edebilirsiniz sizler de. Gördüğünüz gibi biberlerimi ince halkalar şeklinde doğramaya devam ediyorum. Gayet yapımı pratik. Az önce de söyledim. Hiç biber turşusu yapmayan birisinin bile kolaylıkla bu turşuyu hazırla, hazırlayabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle kolay ve yapımı pratik bir turşu. Sadece önerebileceğim tek şey hazırlarken eldiven takmanız. Çok acı bir biber olduğundan elinizi fazlasıyla yakabilir. Biberinizi doğrarken elinize eldiven takarsanız elinizin yanmasını önlersiniz. Biberlerimizi yarım kiloluk kavanozlara dolduracağız. Sıkı sıkıya arasına gördüğünüz gibi sarımsaklarını ilave ederekten sıkı sıkıya bastırarak dolduracağız.
Toplamda üç yarım kiloluk kavanoz çıkıyor bir kilo jalapeno biberden. Üzerlerine de yine sarımsağını ekledim ve aralarına biberlerini ilave ettikten sonra yine sarımsak ilavesi yapıyorum ve sıkı sıkıya biberlerimi kavanozumun içerisine dolduruyorum. Görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu yapımının. Gerçekten yediğinizde de dışarıdaki aldığınız turşuları aratmayacak bir lezzete sahip. Evinizde sizler de pratik bir şekilde turşu hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kavanozlarımı doldurdum ve üzerlerine sarımsaklarını bıraktım. Her bir kavanoza, yarım kiloluk kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi ettim ve yarım çay bardağı, her bir kavanoza yarım çay bardağı elma sirkesi ekledim ve üzerine biberlerin üzerine geçinceye dek suyunu, temiz içme suyunu ilave ettim ve birer çay kaşığı da toz şeker ekliyorum içerisine ve yarım çay kaşığı gördüğünüz gibi limon tuzunu ilave ettikten sonra kapaklarımızı sıkı sıkıya kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapat, kapaklarını kapattığımız kavanozlarımızı şöyle bir alt üst edip sallayıp ters çeviriyoruz. İçerisindeki sirkenin, suyun ve tuzun, şekerin ve limon tuzunun birbirine karışmasını sağladım. altı gün kadar beklettiğim turşularım gördüğünüz gibi yemeğe hazır. Gerçekten lezzeti kadar, görüntüsü kadar lezzeti de güzel bir turşu tarifi oldu. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı tarifimin altına bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Görüyorsunuz suyunu, kendisini ne kadar berrak gözüküyor. Gerçekten sizler de evinizde kolaylıkla turşu tarifi hazırlayabilirsiniz.